Çok kıymetli süper güç takipçileri, yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli dostlar, son dakika bir haberimiz var. Doğu Akdeniz'de Yunanistan ve Fransa gerilimi tırmandırmak için elinden geleni yaparken Türkiye gerilimi düşürmek, masada uzlaşmak için elinden gelen çabayı harcıyor. Ancak Haçlı oyunlarına karşı askeri mücadeleyi göz önünde bulundurarak gerekli tüm tedbirleri de almaya devam ediyoruz. Özellikle Yunanistan Hava Kuvvetleri'nin Ege'de daha önce olduğu gibi hava sahası ihlallerine karşı gerekli karşılığı anında misliyle veriyor. Haçlı koalisyonun gazına gelen Yunanistan, Türkiye'nin kararlı duruşu karşısında her seferinde olduğu gibi bugünlerde de geri adım atmak zorunda kalıyor. Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmelerin tarihi, şu anki konumu, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile imzaladığı anlaşmadan sonra bu konuda yaptığı ikinci bir anlaşma oldu. Bütün bu yaşanan gelişmeler sonucunda Doğu Akdeniz'de Güney Kıbrıs Rum yönetimi kaynaklı gerilimin en üst seviyeye tırmanması Türkiye'nin haklılığını bir kez daha ortaya koymuş oldu. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Doğu Akdeniz'de uygulaması tamamen hukuki, meşru bir uygulamadır. Oynanan bunca senaryoya karşı Türkiye, kendisinin ve kardeş devleti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceği için Doğu Akdeniz'de münhasır ekonomik bölge sınırlarımızı her daim koruyacak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir deniz, bir de hava üssü olmak üzere kalıcı bir çözüme ulaşacaktır. Allah Türkiye yar olsun.